Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber örmek istediğim oyuncağımı size göstermek istiyorum. Bu şekilde tesettür bebek yapacağız. Ben bu bebeği örerken kullandığım ipin markalarını söyleyeyim. Ayakkabı ve şal, hatta elbise de ten renginde tüm kullandığım iplerin markası Gazzal X Large. Gazzal X Large'ın ten rengini kullandım. Bu, şu an bunun numarasını hatırlamıyorum arkadaşlar. Bakarım, videonun altına eklerim. Bu da yine Gazzal X Large'ın bir rengi. Ten rengi de, ayakkabı rengi de, şal, elbise hepsi Gazzal X Large'dan. Şu şekilde gösteriyorum. Yaklaşık otuz beş santime yakın bir boyutu var oyuncağımızın. Ama ben ip almaya gittiğimde şöyle tatlı bir renge rastladım. Bu YarnArt'ın arkadaşlar. YarnArt'ın on dokuz numaralı ipi. Şöyle göstereyim. Bu renkle bu uyumlu olacağını düşündüğüm için bu seferki oyuncağım, oyuncağımı bu renkle örmek istedim. Elbisesini bu renkle örmek istedim. Tatlı bir lila rengi. Aklınızda tavsiye olarak bulunsun. Benden size tavsiye olarak bulunsun arkadaşlar. Öreceğiniz oyuncağın e, bütün iplerinin markaları mümkünse yani farklı, e, arda kalan oyuncak iplerinizi değerlendirmek istemiyorsanız eğer yeni bir oyuncakla baş, yeni bir oyuncağa başlamak istiyorsanız bana kalırsa bütün iplerin markaları aynı olsun. Çünkü aradaki kalınlık farkından kimi yerler ince, kimi yerler kalın veya büyük küçük olabiliyor, fark edebiliyor. O yüzden sıfırdan başlayacaksanız bence bütün oyuncağın bölümlerindeki iplerin markası aynı olsun. Ben bu seferki öreceğim oyuncakta YarnArt kullanacağım arkadaşlar. YarnArt'ın on dokuz numaralı lila rengini, yine YarnArt'ın ten rengini kullanacağım. Ayakkabı ve şalı genelde ben aynı renk iple kullanıyorum. Ama bu sefer tam karar veremedim. Olursa büyük bir olasılıkla yine YarnArt'ın ya beyazı olur ya da krem rengi olur. Bunu ilerleyen zamanlarda ben karar verince sizlere de söylerim. Şöyle yapalım. Evet, daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu bölümümüzde oyuncağımızın ben kolunu öreceğim. Daha evvelden bir tane kolunu ördüm. Bu şekilde. Kollarına fırfır detayını da yapıyorum. Bu Gazzal X Large'la örmüştüm. Bu YarnArt'la ördüğüm. Şöyle arasındaki farkı göstereyim size. Çok azıcık bir uzunluk fark oluyor. Olmasının sebebi de arkadaşlar Gazzal X Large daha kalın bir yapıda, tok bir yapıda olduğu için YarnArt'a göre birazcık daha kaba, birazcık daha uzun olabiliyor. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu renk görünüyor mu kamerada? Bir emin olmak istiyorum. Şu an evet, net bir şekilde görünüyor. Ben farklı bir renkte daha yapmıştım. Bu şekilde. İkisi de yine bu Gazzal'ın oldu. Gazzal X Large. Bu YarnArt. Aradaki fark bu şekilde oluyor. Kalınlık olarak da. Evet, isterseniz başlayabiliriz. Şöyle oyuncağımız kenarda dursun. Bu videoda arkadaşlar kol örmeye başlayacağız. Ten rengiyle başlıyoruz. Kullandığım tığ numarası da iki numara arkadaşlar. Şu şekilde. iki numara tığla devam edeceğim örmeye. Sihirli halka yapımıyla başlıyoruz yine. Sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi yaptım. Kısa ipi çekerek sihirli halkamı kapatıyorum. Bu şekilde. En baştaki ilmeğe ilmek kaydırma yaptım. Evet, şu an sihirli halkam tamam oldu. İkinci sıraya geçtik. İkinci sırada arkadaşlar üç kere, toplamda üç kere bir ör, bir arttır yapacağız. Bir ör, bir tane sık iğne yapacağım. Yani bir tane örüyorum. Şöyle odaklayalım. Hı. Bir ör, bir arttır yapıyoruz. Şu an arttırmamı yap, yapıyorum. Bu birinciyi yapmış oldum. Şimdi tekrardan bir ör, bir arttır yapıyorum. Sonuncu bir ör, bir ör arttırmamı yapacağım. Bir taneyi ördüm. Şimdi arttırma zamanı. Bir ör, bir arttırma yaparak ilmek sayımız altıdan dokuza çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmeğimiz olacak. Şimdi üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra ve beşinci sıra. Yani toplamda üç sıra boyunca arkadaşlar bu dokuz ilmeği düz bir şekilde öreceğiz. Arttırma, eksiltme yapmıyoruz.
Şu an iki tane yaptım. İsterseniz şu ikinciyi hemen ilmek belirleyiciyi takabilirsiniz. Ama kısa mesafe olduğu için ben takma gereksinimi duymuyorum. Toplam zaten dokuz ilmekti burası. üç sıra yapacağız. Yani toplamda yirmi yedi tane ilmek örmüş olacağız toplam. Böyle sayarak devam edebiliriz. Ama isteyen olursa hemen şu şekilde ikinci sıraya, yani ben iki tane ilmek ördüğüm için buraya hemen yer belirleyicini takabilir. üç sıra boyunca dokuz ilmeği düz bir şekilde örüyoruz. İlmekler arasını çok bol bırakmamaya çalışın arkadaşlar. Elyaf doldurduğumuzda aradaki yerlerden elyaf görünmesin. Evet. Şu an ilk sıramı yaptım. Hemen yer belirleyicini takıyorum. İki sıra daha dokuz ilmeği öreceğiz. Şu an sekizinciyi yaptım ve dokuzu da yaptım. İkinci sıramı tamamlamış oldum. Şimdi son sırayı yapıyorum arkadaşlar. Yani bir dokuz ilmek daha öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hemen şurayı yedi, sekiz ve sonuncuyu yapıyorum şimdi. dokuz. Evet, şu an elimizi aslında yapmış olduk. Yani parmak ucumuzu şöyle göstereyim. Şu kısmı halletmiş olduk. Şimdi arkadaşlar üçüncü, dördüncü ve beşinci sırayı hallettik. altıncı sıraya geçiyoruz. altıncı sırada elbisemizin ana rengi ne renk tercih etmişsek artık o rengi geçiş yapacağız. Bendeki ip lila idi. Lilaya geçiş yapacağım. Ama geçiş yapmadan evvel şu son ilmeği kapatmıştık. Bu ilmeği şu kapattığımızı geri alıyoruz. Şu iki tane olana Tığımızı geçiriyoruz. Yani şu an ilmeği kapatmamış halimiz bu. Şu haldeyken geçiş yapacağımız ipi parmağımıza dolayalım. Bu iki tane ilmeği arkadaşlar geçiş yapacağımız iple kapatacağız. Bu sayede de renk geçiş, geçişini yapmış oluyoruz. Böyle kapattık. Ten rengini çekelim. Sıkışsın orası diye. Şöyle kenarıya alalım ipi kaymasın. Şimdi arkadaşlar bu sırayı blo öreceğiz. Yani ilmeklerin arka tarafını kullanarak dokuz tane ilmeği blo şeklinde örüyoruz. Hemen ilmeğimizin arka tarafından başlıyoruz örmeye. Bu birinciydi. Şöyle odaklamasını, evet. Şimdi ikiyi yapacağım. Bütün ilmeklerin arka tarafından örüyoruz arkadaşlar. ikiyi yaptım. Bakın ön taraftakiler duruyor. Arka taraftan alıyoruz. Şu ipler birbirine karışabilir. Birazdan onları halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradakinin hemen arkasındakine giriş yaptım. Şöyle tekrardan bir gireyim. Hı. Bu üçüncü oldu. Dördüncü oldu. Beşinci. Altı. Yediyi yapacağım şimdi. Evet, yediyi de yaptım. Bir burada bir duralım arkadaşlar. Şu ipler bize zorluk veriyor artık. Şöyle yapalım. Lila rengimiz ile şu an halen daha kesmediğim ten rengini birbirine bağlayalım. Böyle bir iki düğüm atalım. Şöyle hafif sıkıştırıyorum. Bir tane daha düğüm atıyorum ve bir makas yardımıyla ten rengini keseceğim arkadaşlar. Şöyle normal kesiyorum. Ten rengiyle artık işimiz kalmadı. Onu kaldırıyorum. Böyle ince uçlu bir tığ olabilir. Şu başlangıç lilayı ve şu iki tane ipi şu içeriye itikleyeceğim arkadaşlar. Artık örerken önümüze girip engel olmasın diye. Bu şekilde. Evet. Gördünüz. Hiçbir ip artığı kalmadı.
yediyi örmüştük. sekizi yapıyorum. Evet, yaptım hatta. Şimdi dokuzuncuyu yapıyorum. Evet, dokuz tane ilmeği arka loblardan ördük. Yani arka ilmeklerden ördük. Şu gördüğünüz çıkıntılar ön ilmekler. Buraya oyuncağımızın kol kısmındaki fırfırını yapacağız. Daha sonra ama. Şimdi altıncı sırayı yapmış olduk. altıdan, yani şu an altıyı ördük ama ben yine toplamdaki sayıyı söylemek istiyorum. altıncı sıradan yirmi ikinci sıraya kadar arkadaşlar. yirmi ikide dahil olmak üzere toplam bir dakika. Toplamda arkadaşlar on yedi sıra örmüş olacağız. Ama o on yedinin şu ilkini zaten yaptık. Yani bu altıncı sırayı zaten ördük. Şimdi yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi ikiye öreceğiz. Bu renk ile hiçbir artırma eksiltme yapmadan daha sonra bitirmek için buraya geleceğiz. Normal arkadaşlar, artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Toplam sayıyı elde edince bir araya gelelim. Bu şekilde düz bir şekilde örüyoruz. dokuz tane ilmeğimiz vardı zaten. Artırma eksiltme yapmadan şu an ben ilk sırayı tamamlamış oldum zaten. Bu şekilde arkadaşlar örelim. Sonra fırfır kısmını beraber yapmak için bir araya gelelim. Evet, şu an kolumuzu ördüm. Çok hafif şöyle, çok hafif bir şekilde açıyorum kolu geriye doğru. yirmi ikinci sırayı da yaptım arkadaşlar. Şimdi çok azıcık bir şekilde, yani şuraya kadar elyaf dolduralım. Buraya çok doldurmayacağım. Çünkü kol böyle rahat hareket etsin diye. Çok azıcık bir elyaf alayım yanıma. Evet. Daha böyle küçük numaralı bir tığ yardımıyla buraya rahat gireceğini düşündüğüm bir tığ ile çok hafif hafif içerisine elyaf koyalım. Dediğim, gösterdiğim yere kadar elyafı dolduralım arkadaşlar. Cımbızınız varsa elyaf cımbızı, onunla da rahat bir şekilde böyle itikleyebilirsiniz yerine. Şöyle şuraya kadar sıkıştırıyorum.
Böyle azar azar dediğim gibi şuraya kadar doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, şuraya kadar sert bir şekilde doldurdum. Şurası çok azıcık olacak şekilde elyaf takviyemi yaptım. Şimdi ördüğüm tığı ipimi aldım. Şöyle yapalım. Karşılıklı burayı böyle kapattığımızda üç x ile, yani üç tane ilmek ile bunları birbirlerine kapatıyorum. Bu birinci, burası ikinci ve üçüncüyü de yapıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar kapattık. üç x ile kapatmamızın sebebi, isterseniz dört de yapabilirsiniz. Hani şurası size e, dışta kalıyor gibi görünebilir. Şurayı da şöyle alırsanız hiçbir zararı olmaz. üç x ile yapmanızın sebebi şu: oyuncağı gövde, yani kolu gövdeye dikmeyeceğiz arkadaşlar. Gövdeyi örerken bunu buraya üç x ile bağlayacağız. O yüzden hani üç x yapmanızı söyledim ama dört x yaparsanız da dört x ile bağlamış olursunuz. Hiç sorun değil. Daha sonra bir makas ile şöyle keselim. İpi buradan çıkartalım. Bu şekilde. Şimdi fırfır yapımına geçeceğiz. Fırfır yaparken kolu bu şekilde aşağı doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Şuradaki dışta kalan ilmekleri görüyorsunuzdur. Hemen bir tık yüksekte kalan, yani şuraya tığı geçireceğiz. Bu şekilde. Şimdi lila ipimizi parmağımıza dolayıp bu tığın buradan alıyoruz içeriye doğru. Evet. Şimdi bir, üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. üç zincir çektik. Şunu kaybetmeyelim arkadaşlar. Bunu sıkı tutalım. üç zincir çektiğimizin hemen dibine ip alıp bu şekilde geri çıkacağız. Kapatıyoruz ilmeğimizi. Şimdi tekrardan üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. Bu sefer hemen yandakine batacağız arkadaşlar. Yani şuraya. Şunu şuradan tığ geçiriyoruz. İp alıp geri çıkıyoruz. Sonra ilmeğimizi kapatıyoruz. Şöyle hafif elimizi itikleyelim. Tekrardan üç zincir çekiyoruz. İpiniz ince ise zincir sayısını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yandaki ilmeğin içine, yani şuradan tığımı geçirdim. İpimi alıp çıktım ve ilmeği kapattım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. üç zincir çekip Hemen yandakine batıyoruz. Bu şekilde hemen ilmeğimizi kapatıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonunda en başa, en baştakine ilmek kaydırma yapıp kapatacağız. Evet, sonuna geldik. Çok pardon. Sonu beraber yapalım istedim. Şu şekilde sona kadar yaptım, geldim. Burada normal arkadaşlar başladığımız yerin dibine de olabilir. Şu şekilde göstereyim. Hemen başladığımız yerin dibindeki ilmeğin içerisine normal batıyoruz. Daha sonra bunun en başı var ya, şu ilk başta yaptığımızın hemen onun ilk başından tığımızı geçirip buradan da ilmek alalım. Orayı yapamadım. Bir dakika. Şu ilk başladığımız yerin hemen ilk başındaki zincire şöyle ilmek geçirdim. Hepsini bir çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde geçişimiz bağlanmış olacak. Kol küçük olduğu için göstermek biraz zor oluyor. Yani hem örüp hem göstermek zor oluyor. Şu şekilde fırfırı yapmış olduk. Normal arkadaşlar bir tane zincir çekiyoruz. Hemen bunu kesiyoruz. Daha sonraki aşama bu iki ipi şuralardan yürüterek arkadaşlar saklayacağız. Kolumuz bu şekildeydi. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevimli bir oyuncak olacak. Tesettürlü kızımız olacak. Örerken sizlerin de benimle birlikte ördüğünüzü düşünerek, hissederek örüyorum. Eğer ören arkadaşlar varsa lütfen yorumlara belirtsin. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Daha bir sürü oyuncağı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sonraki videoda oyuncağımızın kafasını öreceğiz arkadaşlar. Kafa videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bu şekilde de yürüttüm. Hoşça kalın.